Düğün davetiyesinin bir örneği. Beğendin mi? En iyisini yaptırdım.
Evet, çok beğendim.
Mermer duvarlarda kullanıldığı kadar yer döşemesinde de kullanılır. Doğrusunu isterseniz mermer her yeri gökyüzü kadar güzel gösterir. Ve şimdi de oğlumun davetiyesi üzerinde. Ve bundan daha güzel ne olabilir ki?
Düğün davetiyesinde mermer kullanman gerçekten çok akıllıca. Böylece silinemez. Mayura ve benim adım sonsuza kadar birbirine bağlı kalır. İki isim ayrılmayacak. Evlat, bütün hazırlıkları bitir. Çok sayıda davetiye bastırmalıyız. Düğün tarihine çok fazla kalmadı.
Tarih kısmını boş bırakman iyi oldu Omkar.
Şey ya, amcacığım, Mayura. Orada ne duruyorsunuz? Gelsenize.
Aniden geldiniz, bir şey olmadı değil mi?
Ha demek istediği burası sizin de eviniz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz ama buraya gelmenizin özel bir sebebi var mı? Tamam, tamam. Mutlu ol kızım.
Aa, çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ve düğün tarihini yazmamış olmana da çok sevindim.
Şimdi neden öyle söylüyorsun ki?
Seninle evlenmeyi ben de çok istiyorum Omkar. Ama ablam iyi bir aileden iyi birini bulana kadar seninle evlenemem. Maalesef bu durumda olamaz. Bu olanlar ablamın kalbini çok kırdı. İyice zayıf düştü. Bu evlilik onun için gerçekten çok önemli bir şeydi. Bu yüzden Kundan ondan ayrılınca neler hissettiğini çok iyi anlayabiliyorum. Bütün cesaretini kaybetti. Yakınlarımızı kaybedince biz de aynı şeyleri hissederiz değil mi Omkar? Bütün bunlardan sonra sadece kendi mutluluğumu düşünerek nasıl evlenebilirim ki söyle.
Beyefendi, Bayan Manjeri, kızımın ablasına karşı olan büyük sevgisini görünce ona engel olamadım.
Omkar, buraya seninle konuşmaya geldim. Kararımı açıklamaya değil. Lütfen sen de bir şey söyle.
Gerçekten çok iyisin. Sana katılıyorum. Ancak güvenle kibir arasında ince bir çizgi vardır. Dikkatli olmak gerekir. Ayrıca sen ne zaman ne dersen oğlum yapacak diye bir kural da yok. Ne dersin?
Hayır, benim demek istediğim...
Doğrusu kızınız hayır demeye çok meraklı görünüyor. Sanırım oğlum onun her zaman hayır demesini evet gibi algılamış, buradan bu anlaşılıyor.
Abi.
Lütfen ağlama kızım. Sen benim cesur kızımsın. He? Bu yüzden senin üzülmene asla dayanamam.
Ne ablam ne de Omkar beni anlıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum baba, ben herkesin kalbini kırıp duruyorum. Ablamın, Omkar'ın, herkesin.
Yok hayır tatlım, kimsenin kalbini kırmadın.
Omkar abi! Omkar abi!
Ne düğün davetiyesi ne de düğünle ilgili başka bir şey istiyorum. Ben ve Mayura bu gece evleneceğiz. Namada Nehri kıyısında. Kardeşim, bir peder çağırsan iyi olur, yoksa nikah törenini ben yönetirim.
Omi, biraz sakin ol oğlum. Onunla ben konuşurum. Hadi sen git. Omi. Sakin ol oğlum. Kendine gel.
Sana söylemiştim anne. Yeter. Düğün bu gece olacak. Artık beklemek istemiyorum.
Omi, lütfen bana biraz zaman ver. Ben mutlaka bir yolunu bulacağım.
Daha fazla beklemek istemiyorum.
Gün batımına kadar bana zaman ver. Eğer o zamana kadar bir şey yapamazsam senin istediğin her şeyi yapacağım. Gelinimizi eve getirmek için elimden gelen ne varsa yapacağım. Sana yemin ediyorum. Gün batımına kadar bana zaman ver. Lütfen bir defa olsun beni dinle oğlum. Omi.
Tamam anne. Sadece senin için. Akşama kadar vaktim var. Ondan sonra beklemem.
Hı? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bir şeyler yapmalıyım. Yoksa...
Omkar'ın öfkesini görünce Piyuş'un kafasında soru işaretleri belirmiş olmalı ama şimdilik oğlumun yanında kalması çok önemli. Nasıl oluyor da bu durumda bu kadar sakin kalıyorsun? Omkar'ın kalbi çok kırıldı Piyuş. Bir şekilde ona yardım etmeliyiz. Şu anda çok kızgın. Hem onu en iyi sen anlayabilirsin.
Evet, kalbi kırıldı, onu anlayabiliyorum. Ayrıca öfkesini de anlıyorum. Ama neden zorla evlenmek istediğini hiç anlayamıyorum. Bu tanıdığım abim değil.
Ama dediğini duydun. Hiç kimseyi zorlamış değil. Kızsan da ölümle tehdit edersin. Kimseyi öldürmezsin, öyle değil mi? Piyuş. Piyuş, Omkar Mayura'yı gerçekten çok seviyor. İşte bu yüzden kalbi çok kırıldı. Sen de görüyorsun işte bunu. Eğer biri sana ondan uzak durmanı söylese ona kızmaz mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.